Merhaba arkadaşlar, herkesin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Bu videoda kısaca Ramazan ayı boyunca kanalımıza yükleyeceğimiz 30 bölümlük serimizi tanıtacağım sizlere. Geçen yıl Yakin Institute'un Peygamber Efendimizle ilgili yine Ramazan ayında 30 bölümlük bir serisi olmuştu ve çok beğenilmişti. Ben de dinlediğim zaman şahsen çok hoşuma gitmişti ve böyle bir seri yapmak istemiştim. Fakat ciddi hazırlık gerektirdiği için gerek Twitter üzerinden gerekse Kuran Time üzerinden tanıdığım arkadaşlarımdan bu sene başında yardım istedim. Sağ olsunlar hemen bir ekip kuruldu. Gönüllülere vazife paylaşımı yapıldı. Yakin Institute video serisinin çevirileri yapıldı. Sonra onların üzerinden bir iki defa da bizler geçtik. Gerekli düzenlemeleri yaptık. Kendi katacağımız şeyler oldukça onları da katmaya çalıştık ve bir video serisi oluşturmaya çalıştık. Bu serideki amacımız özgünlük değil. Zaten başka bir yerden esinlendiğimizi söyledik. Amacımız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı daha yakından tanıma adına 30 bölümlük takibi kolay, anlaması kolay, günümüzle irtibatlandırılabilir bir kaynak oluşturabilmekti. Seride Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın fiziksel özelliklerinden tutun tavır ve davranışlarına, namaz kıldırmasından nasıl şakalar yaptığına, affediciliğinden öfkelenmesine, vahiy almasından gösterdiği mucizelere kadar çok geniş bir yelpazede ondan bahsedeceğiz inşallah. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu projede yer alan arkadaşlarımızın isimlerini en azından telaffuz etmek istiyorum. Hem huzurunuzda teşekkür etmek hem de dualarınıza vesile olur ümidiyle. Başta projenin genel sorumlusu Osman Hocam olmak üzere Arif, Elif, İlkay, Cemile, Burak, Hamdi, Nuran, Sabri, Kübra, Senkron, Discord ismi, Alperen, Hamza, Ahmet Selim, Rabia, Hilal, Seyfullah, Taha ve Ramazan. Gördüğünüz üzere her ne kadar kameranın karşısında ben olsam da yaklaşık 20 kişi vakit buldukça üzerinde çalışarak böyle bir seri oluşturmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz, faydalanırsınız ve Ramazanınızı değerlendirme adına size bir şey katmış olur. Daha fazla uzatmadan serimizin ilk videosuna geçiş yapabiliriz. Allah'a emanet olun.